Okul ve kurslardaki öğrenci koçluğundan farkımız nedir? Okul ve kurslarda öğrenci koçluğu mentörlük sistemi ile işlemektedir. Derse giren öğretmenlere verilen öğrencilerin öğretmenler tarafından kendi tecrübeleri doğrultusunda takip etmelerinden oluşur. Ders planları yapılması, soru hedeflerinin verilmesi, deneme analizlerinin yüzeysel bir şekilde yapılması ile koçluk sistemi ilerlemektedir. Peki profesyonel öğrenci koçuna öğrenci neden gelmelidir? Çalışma planına sadık kalamıyorsa, zaman yönetimini kullanamıyorsa, çalışmasına rağmen netleri yükselmiyorsa, kaynak seçimini doğru yapamıyorsa, sınav kaygısı ve stresini yönetemiyorsa, hedef odaklı çalışmayı bilmiyorsa öğrenci koçuna ihtiyacı var demektir. Bizim öğrenci koçluğu takip sistemimizde neler bulunmaktadır? Öncelikli olarak biz öğrencilerimizi akademik ve bilişsel olarak detaylı bir analizini yapıp tanırız. Daha sonra kişiye özel çalışma metotları ile öğrenmeyi öğrenme tekniklerini vererek öğrencilerimizin akademik başarılarına katkı sağlarız. Burada öncelikli olarak hedefli çalışma önemlidir. Bir öğrencinin hedefi olmalı. Hedef belirlemek, hedef belirleme noktasında öğrenciye yol arkadaşlığı yaparak hedefleri doğrultusunda çalışma planlarını oluştururuz. Yapay zeka destekli öğrenci takip sistemi ile öğrencinin gelişimini adım adım takip ederek ileri çalışma teknikleriyle başarısını artırırız. Çalışma planını uzun vadeli hedeften kısa vadeli hedefe doğru yaparak derslerin ünite ünite, ders ders, konu konu çalışmalarını yap, planlayarak ve bu konular içerisinde öğrenci çalışırken kendine ne kazandıracağını farkında olarak çalışmalarını sağlarız. Örneğin fizik dersinde kuvvet hareket ünitesinin alt başlıklarından olan vektörler konusunu ele alalım. Öğrenci vektörler konusuna çalışırken vektörlerin ne demek olduğunu, hangi konularla bağlantılı olduğunu, ileri seviyede hangi konulara te- temel teşkil ettiğini ve bu konuya çalıştığı zaman kendisine kazandıracağı konunun durumun ne olduğunu öğrenmiş olur. Bu şekilde bir öğrenme modeli de öğrencinin çalışmasını daha kalıcı hale getirmektedir. Çalışılan konuların unutulmasını engellemek amacıyla belli aralıklarla sistemli bir şekilde konu tekrarlarını planlarız. Bu konu tekrarları sadece video izlemek ya da kitap ve e, özet çalışmalarından ibaret değildir. Çünkü zihin e, öğrenirken, e, okurken ve dinlerken sadece düz mantıkla ilerler. Burada bir süre sonra yapılan çalışmalar rutin hale gelir. Dolayısıyla öğrencinin öğrenme öğrenme sürecinde çalışmalarını çeşitlendirmesi, tekniklerini çoğaltması gerekmektedir. Sistemli tekrarlarımızı konu tekrarları yap- yaptırırken aynı zamanda test çözümleriyle birlikte gelişimini desteklemekteyiz. Kendilerine uygun ve kendini geliştirecek kaynak seçimleri ile öğrencilerimizin farklı soru tiplerini görmelerini sağlarız. Piyasada e, belirtilen bu kaynak güzel, hadi bunlardan soru çöz, bu kaynak kaliteli, hadi bu kaynağı bitir tarzındaki rastgele üstünkörü olan e, kaynak seçimlerinden daha ziyade profesyonel seçimlerle öğrencilerimizin başarısını adım adım ilerletiriz. Her deneme sınavından sonra öğrencide sınav planı geliştirerek öğrencimizin gerçek sınava girdiği zaman alternatif çözümler üretmesini sağlarız. Deneme sınavlarında iki farklı kitapçık türü vardır. A kitapçığı ve B kitapçığı. A kitapçığında sorular kolaydan zora doğru gider. Gerçek sınavda, mesela Y K S'de on farklı kitapçık türü olduğu için öğrenciler en iyi yapabildikleri dersteki soruları en başta, zor soruları en başta görebilirler. Peki burada nasıl bir tavır takınmaları gerekiyor? Dersi bırakması mı gerekiyor? Panik yaparak sınavını berbat etmesi mi gerekiyor? Yoksa orada alternatif çözümler üretmesi mi gerekiyor? Bu planları öğrencilerimiz deneme sınavına girdikten sonra detaylı bir analiz yaparak öğrencilerimize sunmaktayız. Anlayarak hızlı okuma teknikleri ile sağladığımız göz kondisyonları ile birlikte güçlü bir odak geliştirmekte ve sınavda otuz dakika, soru çözerken de bir dakika, bir saat süre kazandırmaktayız. Aylık veli görüşmeleriyle öğrencimizin gelişimini velilerimize bildirmekte, evde yaşanan muhtemel bir çatışma varsa bunların önüne geçilmesini engellemekte ve daha empatik bir yaklaşım sergilemelerini sağlamaktayız. İki aylık periyotlarla yapılan veli atölyelerimizde sınav sürecine öğren- velilerimizi de dahil ederek öğrencilerimize yaklaşım ve tutumlarını daha yumuşatıcı hale getiriyoruz.